Evet sevgili arkadaşlar, Alanya'ya gelip uçurtma ile uçulan yere, tepeye çıkıldığında yine burada tarihi bir kiliseyi görüyoruz sevgili arkadaşlar. Mutlaka mutlaka gelip görmeniz gereken yerlerden birisi sevgili arkadaşlar. Maalesef duyarsız insanlar bakın burada ateş yakmışlar. Artık piknik mi yaptılar bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, şöyle kilisenin etrafından, tarihi kilisenin etrafından, bu önemli. Tarihi kilisenin etrafından şöyle dolaşıyoruz. Manzarayı daha farklı bir açıdan görmek açısından bakın burası giriş bölümü. Burası giriş bölümü sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlar. Şöyle aşağıda da Alanya manzarasını görmek mümkün sevgili dostlar. Sizlere böyle kısa kısa kesitler sunuyorum sevgili arkadaşlar.